Efendim şimdi müsaadelerinizle Milletvekili ve sanatçı Yücel Arzen ve ekibini Gençlik ve Spor Bakanlığı on dokuz Mayıs Marşı'nı icra etmek üzere huzurlarınıza davet ediyoruz alkışlarınızla. Buyursunlar lütfen.
Bir adım adımla başlanır, her uzak adımla yaklaşır. Bir adım, bir adım daha sana zafer veren seferde saklıdır. Bugün yine ve her on dokuz Mayıs bir vapur kalkar limandan, demir alır alır özgürlüğe, o çılgın kurt hala duruyor içimde. Ey mola, la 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 la, tükenmeyen o umutlara çek kürekleri sen birince Samsun'a. Bir adım, bir adım, bir adım daha. Ey mola, ey mola, la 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 la, bükülmeyen, bükülmeyen yüreklere bak reis değil, reis değil, yüce istiklal. Bir adım, bir adım, bir adım daha. Bir adım, bir adım, bir adım daha. Türk milletinin karakteri yüksektir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bir adım, bir adım daha yürüyoruz inat bu yollara. Kalbimiz çarpıyor her an, hürriyet, istiklal uğruna. Kırmızı beyaz verir rengini, Türkiye'nin gücü gençliği. Fırtına dönüp vursa yüzüme, korkmam, elimde seyir defteri. Ola, la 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 la, tükenmeyen o umutlara çek kürekleri sen birince Samsun'a. Bir adım, bir adım, bir adım daha. Ola, la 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 la, bükülmeyen, bükülmeyen yüreklere bak reis değil, reis değil, yüce
Efendim sanatçımız, milletvekilimiz Yücel Arzen ve ekibine çok teşekkür ediyoruz bu güzel eser ve marşı için. Bir kez daha kuvvetli bir alkış rica edebilir miyiz lütfen? Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'ı kürsüye arz ederiz. Buyurunuz Sayın Bakan.
Sayın Cumhurbaşkanım, her biri ayrı bir başarı hikayesi taşıyan gençlerimizi ve sporcularımızı kabulleriniz için şükranlarımı arz ediyorum. Türkiye Yüzyılı'nın ilk gençlik haftasında medeniyet bayrağımızı yarınlara taşıyacak olan gençlerimizle huzurunuzda olmanın heyecanı içerisindeyiz. Tarihimizin en önemli kırılma noktalarından biri şüphesiz on dokuz Mayıs'tır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Milli Mücadele Neferleri yüz beş yıl önce Samsun'da İstiklal Meşalesini yakmış ve işgalci güçlere karşı zafere giden yolun ilk adımını atmışlardı. on dokuz Mayıs'ı kırılma noktası yapan ve o gün o meşaleyi yaktıran bir ruh, o ruhun mayasında ise inanç, azim, cesaret ve kararlılık vardı. Bugün karşımızda oturan gençlerimize bakınca o ruhun hala canlı olduğunu iftiharla görüyoruz. Türkiye yüzyılının bilimin, sanatın, sporun yüzyılı yapacak olan sevgili gençlerimizin ihtiyacı tam olarak da budur. Sayın Cumhurbaşkanım, muhteşem bir istikbal inşa etmek için gücü yine kendi köklerimizde, tarihimizde aramak gerektiği konusunda en büyük ilham kaynağımız sizlersiniz. Türkiye yüzyılını da yine zatenizin vizyonlarında ilham alarak gençlerimizle beraber sporun, bilimin, sanatın yüzyılı yapacağız. Bu ödev Türk tarihine iz bırakmış, bu topraklar için emek vermiş, bedel ödemiş bütün kahramanlarımıza karşı en büyük sorumluluğumuzdur. Sizlerin gençlerimize olan ilgi ve muhabbetiniz, eğitime, bilime, sanata ve spora olan desteğiniz bizim her zaman en güçlü motivasyonumuz olmuştur. Türkiye'nin gençleri bugün gelişmiş ve modern imkanlarla yarınlara hazırlanıyorlar. Gençlik merkezlerimizden spor tesislerime, tesislerimize, kamplarımızdan yurtlarımıza bütün imkanlarımızı her gün daha da arttırarak, güçlendirerek gençlerimizin hizmetine sunuyoruz. Zaten de her daim ifade ettiği gibi teknoloji üreten ülkeler bugün bütün yarışlarda ipi göğüslüyor. Biz de bakanlık olarak inovasyon ve teknoloji çalışmalarında en üst noktada imkan ve alan oluşturarak gençlerimizi bütün gücümüzle destekliyoruz. De- destekleriniz ve öncülüğünüz ile Türkiye'nin gençleri bugün teknolojiyi yalnız kullanmakla kalmıyor, artık teknolojiyi üretiyor, teknolojiye yenilik ve özgürlük katıyor. Yalnız teknolojide değil, gençlerimizin imkan ve fırsat bulduklarında her alanda potansiyellerini ortaya koymaktan kaçınmıyorlar.
Sporcularımız her gün yeni bir başarıyla yüzümüzü ağartıyor. Al bayrağımızı dünyanın dört bir yanında gururla dalgalanıyor. Eskiden yarışacak sporcu bulunamayan branşlarımızda bugün rekorlar kırıyor, madalyalar alıyoruz. Bu yüzden gururla bir kez daha Türkiye'nin gücü gençliği diyoruz. Türk gençliğine ve Türk sporuna olan sonsuz güven ve desteğiniz için gençlerimiz ve sporcularımız adına bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum. Türkiye sizin döneminizde sporda bir devrim yaşamaktadır. Spor tesislerinden, salonlarından, havuzlarından, atletizm pistlerine kadar her her bir yanımızı, her bir yanı spor tesisleriyle donattık. Sporcularımızın başarıları günden güne artarak devam ediyor. Bu noktada da zatenlerinizin destekleri için şükranlarımızı arz ediyoruz. Zatenlerinize ve kıymetli genç kardeşlerimi saygıyla selamlıyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın kutlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkürler.